Merhaba arkadaşlar. Çok bağırdım ama enerjim yüksek. Merhaba dostlar. Herkese tekrardan selamlar. Saat 9'u 5 geçiyor. Biz ne yapıyoruz?
Internet Cafe Simulator oynuyoruz 2023.
Bölüm 132. Sahne başlasın. Hadi bakalım. Evet dostlar, uzun bir süreden sonra, çok değil bir hafta oldu yani, o kadar da uzun bir şey yok ortada anlayacağınız. Şu kapıyı kapatalım. Tekrardan harika bir video gelecek size. <laughs> Video dışı farm yaptım. Video dışında biraz oynadım ben bu oyunu. Hani size böyle sürekli şeyler izletmeyeyim diye. Lan internet kafeyi bir gör. Şuraya eskisini koyayım. Şuraya yenisini koyayım. Biraz da sana tanıyamayacaksın. Tanıyamayacaksın. Memur günaydın. Nasılsın? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Tamam hadi yoluna bak, canımı sıkma. Evet, bir video klasiği gibi önce karnımızı doyuruyoruz. Şuradan birazcık parayı bulduk bu arada. Artık ekmek yok. Artık neymiş bu? Köpek maması yiyoruz. Pizza da yiyebilirdim lan. Evet, güzel bir klima var. Harika bir monitör var. Patron sandalyesi. Sevilir. Patron sandalyesi sevilir. Tamam, şimdi gevezeliği bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? Dükkanımızı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Selamun aleyküm. Şu dükkanın güzelliğine bir bak. Baştan aşağı yenilendi ha. Onu sikeyim. Oğlum bu <laughs> kasa sıkıntıya girmiş. Şöyle bir kapatalım. Ben şuraları hemen bir temizleyip geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, ışık hızıyla buraları temizledim. Dükkana startı verdim. Burada bir kasa var. Yalnız bu kasa, şurada bir problem olmuş. Aa, bu ne lan? Bir sürü yeni şey gelmiş. Bunları ben almadım ki. Bunun nasıl olduğunu gerçekten ben de bilmiyorum. Monitör yok demiş. Monitör burada. Abi farkında mısınız? Bilmiyorum ama. Abi hoş geldin. 1, 2, bunu geç. Şuraya bir bak ya. Amına koydum. Üst düzey çıtayı arşa çıkarttım. Şu gördüğün sarı kulaklık ne kadar biliyor musun? Çıkartayım iyi bir göreyim onu. Sarı kulaklık 2500 dolar. Ya. Evet, biraz problemli bir oturuş. Bu adam fıtık olur. Evet. Gördüğünüz üzere bitti mi? 1, 2, 3, 4. 4 tane en kaliteli masa bak. Bırakan 400-500 dolar, 1000 dolar bırak. Yetmedi. Ta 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 tam. Aa!
Harika bir makine aldım. Manyak para kazandırıyor bu arada. Şu arkadaşlar gereksiz olan malzemeleri satalım. Bunların nereden geldiğini ben bilmiyorum. Kötü kasalar yani, artık böyle kasalarla bizim ihtiyacımız bir şeyimiz yok. İki tane burada kulaklık olmuş. Bu kulaklığı da buraya koyalım. Abi hoş geldin. Ne içersin? Niğde gazozu var. Abi götünde bir şey var. Oğlum bu ne lan, hırsız gibi? Tamam, sıkıntı yok. Dükkanımın önünde evsiz istemiyorum. Abi neye sinirlendim bu kadar ama ya? Her şey var. Ne bu? Cheesecake monitör. Corsair şey ananı sikeyim. Para vermeden gitti. Zaten onda bir sıkıntı vardı. Onun bir şey sıkıntısı vardı. Parayı bir daha vermeden git sen nasıl? Görüyor musunuz bu arada? Dükkanın içi akın akın. Geliyor. Geliyor. Geliyor gidiyor. Akın ediyor amına koyayım dükkan. Şef günaydın. Günaydın. Bilgisayarımızı bile açmamışız. Çünkü niye? Paraya ihtiyacım yok. Bunları ayarlamaya ihtiyacım yok. Akıyor amına. Akıyor. Paso para akıyor. Gelen parayı gördün mü? 1000 dolar. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Hani bak buraya ikili ya. Şimdi bu masalar gerçekten çok uzun. Aslında bu masa 1,5 masa boyunda falan. Ben diyorum ki bir küçük masa daha yapayım. Oğlum bu bir küçük masa daha yapayım. Onu buraya koyayım. Kapı ağzında işte gelen giden çarpar mı bilmiyorum. Abi su istiyor. Bir dakika abiyi mutlu edelim. Gazoz vereyim abime. Hemen şuradan sipariş diyorum. Patron bir... Lan kalkmadın lan inşallah. Neyse tamam, kaldığımız yerden devam edelim. İnsanlara adam susuzluktan öldü. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Abi gerçekten oyun tam şey oldu böyle. Nasıl diyeyim sana? Abi porno izle, kola istiyorsun. Tamam neyse. Kola 2 dolardan alıyorum, 25 dolardan satıyorum amına koyayım. Ben anlamadım ki. O yüzden bu internet kafede her şey serbest bu arada. Artık böyle. Ya ananı s**eyim ha. Kimse benim siparişleri yetiştiremiyorum kimseye ya. Tamam, bir sonraki siparişe yetiştireceğim. Hatta <laughs> ananı sikeyim. <laughs> Allah'ın kola. Bundan sonra müşteriye böyle davranacağım. Kafasına fırlatacağım. Arkadaşlar bu arada bir siktir edin onu bunu. Ben bir şey buldum. Kumar. Ben bir... Yanıyor bak, yanıyor. Gelen paraya bak. 400 dolar verdik. Ne geliyor? Ne geliyor? Dragon Lore mu? Abi şaka bir yana. Ya bir siktir git evsiz ya. Lan oğlum bu nasıl bir dükkan oldu lan? Harbi para basıyor. Bak bak sikerim seni ha. Orospu çocuğu. Lan manyak ya. Gerizekalı. Abla bir şey yiyip içer misin? İçmezsin. Abi sizi ben daha nasıl mutlu edeceğim amına koyayım. Son sistem bir para da vermedin değil mi? Gel sen gel. Gel, kadına şiddete hayır ama burası da şey değil yani. Bu da para vermeyecek. Bak ben biliyorum. Ben biliyorum. Bu çocuğu. Hani millet Kola. Kola kola kola. Kola. Kola burada. Müşteriye yerden servis. Buyurun hanımefendi. Afiyet bal şeker olsun. 30 dolar saplandı. Şimdi memur denetime mi gelmiş anlamadım ama lan. Oo, 18.000 dolar paramız var. Biz şimdi bu parayı yeme zamanı. Ne yapıyoruz? Dışarıda monitör vardı. O monitörü alıyorum. Bir tane sandalye alacağım. Faturalar mı? Ne kadar fatura var toplamda? 3000 dolar. Önemli değil. Koymaz. Koymaz. Hemen Zamazor'a girdim. Zamazor'da neye ihtiyacım var? Bilgisayar kasası. Best of 999 5000 dolar. Alayım. Bir tane bundan alayım. Tamam mı? Dışarıdaki şeyi alayım gideyim ben. Ne denir ona? İşte ne denirse o denir. Monitörü alayım. Hırsız. Dükkanın önüne gelme. Sokarım. Ya para vermeden niye gidiyorsunuz abi? Bu çocuğu seni. <laughs> 900 dolar saplayacak lan bana. Oğlum bunlar ne yaşıyor ya? Abla monitörü. Ben bunu niye aldım? He, ben bunu niye aldım? Şurada bir sıkıntı olmuş. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir tip lan? Siktir git ya. Sandalye. Nereden kalitelisi? Bu. Klavye. Oyun konsolu klavye. En kalitelisi hangisi bu? Ver. Fare. Fare zaten iyi. Tamam, sıkıntı yok. Abi şimdi demek istediğim şey, insanları ne kadar böyle yüksek sistemlerle şey yaparsak o kadar güzel olur. Kasa, ha bu sandalyeymiş. <laughs> Abi ama bu sandalye de amına koyayım, böyle sandalye mi olur avradım? Küçücük sandalye amına koyayım, adam oyun oynarken beli kırılıyor. Bu ne? Klavye. Abla yine bekleriz. Hoşça kal. Kusura bakma ilgilenemediğim için. Evet, her şey var. Bilin bakalım ne eksik? Kasa eksik. Sıvı soğutma. Bunu böyle koysam, şöyle koysam sikilir herhalde anası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bir masayı daha toparladım. Çünkü biraz sıkıntılı bir şey oldu. Sen para ver. Amına koyacağım ben böyle oyunun ya. Orospu çocuğuyla mücadele oyunu bu. Bu oyunun adı internet kafe simülasyonu değil. Bu çocuklarıyla mücadele simülasyonu. Bak ah, bir tane de burada. Milleti ben dövmekten bir heder oldum ya. Bu sandalyenin, bu sandalyenin, bu sandalyenin yok. Dükkanda yeri yok abi. Sat böyle sandalyeyi. Millet kaliteli, en kaliteli sandalyede oturacak. Gösteriyorum. Bundan alacağım dükkana. Patron sandalyesi. Bu arada Niğde gazozu. Niğdeli arkadaşlar. <laughs> Yani Niğde'de okumuş arkadaşlar like atarsa sevinirim. Şuradan sandalyeye geliyorum. Hay <laughs> manyak bu adam, bir şey olmuş. Bu oyunda bir hata var. Abi günlük sermayemiz inanmazsınız arş-ı alaya çıktı. Bu kadar parayı ne yapacağız? Bak çözüm, hırsız geliyor. Bir dakika. Seni çaldığın bir şey değil. Bu çocuğu her yere dağıtıyorsun. Beni ciddi sıkıntıya sokuyorsun. Arkadaşlar ne diyecektim ya ben? He, bu kadar parayı kazanmaya kazanıyoruz artık. Para sıkıntısız geliyor, akıyor. İşleri rayına koyduk. Ne yapacağız? Bitcoin'e basacağız. Arkadaşlar internet kafenin bölümlerini büyütmeyeceğim. Masaları fullledim zaten. Çoğu masayı fullledim. Burası full. Burası full. Aa, sandalyesi yok amına koyayım. O ne lan?
Dükkanın önüne bak lan, hırsızlar, evsizler, polis seni sana vurursam sıkıntı olabilir. Ne olduğunu bilmediğim için bir şey yapmayacağım. Şimdi şunu alıyorum, atıyorum. Şunu şöyle elime alıyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de monitör. Tamam, bunu da satarız. Bir saniye satalım. Bir dakika. Satıldı. Lan şuranın mouse'uydu lan. Şuranın ekranıydı amına koyayım. Keşke satmasaydım. Tamam, sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de öbür odada şey var. Joystick'le oynama şeyi var. Çok iyi. <laughs> Ben size bunu söylemeyi unuttum. Bitcoin'e gireceğiz demiştim. Mining makineleri alıyorum. Hani şu odaya dedim ya ben, bu odaya böyle bir PlayStation falan koyarız. Bu odayı başlı başına amına koyuyorum. Elektrik faturalarını patlatıyorum. 13.616 dolar para var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mining makinesi alıyorum. Bura var ya, buranın adı mavi internet değil, Bitcoin dünyası. Tamam, şu dükkanı ben bir kapatayım. Millet şimdi çullanmadan şuraya bir kapatalım. Nasıl tipler var bu, nasıl bir memleketin içindeyiz? Ben bir adam buldum. <laughs> Bu piç yine karşıma çıktı ya. 10 tane alsam 16.000 eder. 10 tane alamıyorum. Lan! Tamam. Aa, bu sıçtık ağzına oyunun. Hemen bunları dükkana taşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son mining cihazımızı da aldık. Dükkana doğru şimdi hızlı adımlarla ilerliyorum. Bu kadar mining cihazını aldık. Sokacağız. Dükkanın içine bile giremiyorum. Çok güzel. Şöyle. Plan anlattığım gibi şöyle 1, şöyle 2. Harika harika harika. Şöyle 3. Ne kadar sıfırlarsam o kadar böyle hani düzenli olsun istiyorum. Düzenli olsun, paralar akacak. Paralar akacak. Bitcoin zengini olacağım. Şöyle yapalım. Şöyle 4. Çok almışım ya. Bir tane de orada alamadığım kutu var. Onu da alacağız. Nasıl alacağız bilmiyorum da. 5. 5. Bunca işimin içinde gel sen benim s**me yerleş. Evet, 6. mining cihazımızı şuraya. <laughs> Şu zevke bak ya. Şu zevke. Bunlar ne yapacak biliyor musun? Bana para bastıracak. Ama bir de polis basarsa yeriz. Büyük ihtimalle ben bunu saymadan ya da fazla tıkladım. Ama nasıl fazla tıklayacağım ki dayı? Oy, bura harbi mining odası olacak. Şey yapabilirim. Eğer fazla gelirse oradaki oyun solunu şu girişe veya sağa da koyabilirim. Zaten o daha önceden oradaydı. Harika. Hırsız. Harbi diyorum. Seni var ya sıkıntıya sokarım. İnşallah Bitcoin'in fiyatı falan yüksek. Öyle koyar. Yok. Böyle koyarsam açamam. Şöyle karşılıklı koyayım. Lan bu odayı çok ısıtmasın şimdi. Bence ben bu oyunun o kadar gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. O şeyin üstündekini beğenmedim ya. Harika. Muazzam. Harikulade. Öyle bunu da ben de mal gibi gidip ulu orta yere koymuşum her polis baskınında. Polis diyor ben diyorum.
Bu ne?
Bu ne?
Polis diyor ben diyorum.
Bu ne?
Bu ne?
Yazıyor cezayı, gidiyor amına. Tamam bir tane daha yok. Evet, şimdi ben bu cihazlara startı veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Buraya alkış efekti. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları çalıştırmak için E'ye bas. E, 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 E. Edirne açıl. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bütün memleketin bütün elektriğini bizim internet kafe çekmeye başlayacak. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu şöyle döndürürsem. Aynen ya, burada kalsın. Klimaya bir zarar verdi mi? Saat kaç oldu? Saatten de haberim yok. Bakayım. Saat 7 olmuş lan. Biraz uyusam kaçta kalkar acaba ya? Günü öldürmeyelim. Hırsız. Ya da şöyle yapayım ya. Biraz adam da dinlensin. Ben bir gideyim. Aa, saat 21'den sonra uyuyabilirim diyor. Lan nasıl lan? Ben ne zaman istersem o zaman uyuyacağım. Geri zekalı. Neyse arkadaşlar. Tamam, sinirlenmeyeceğim. Oğlum var ya, eve gitmeyince dükkan da kirlenmiyor. Burada yatayım amına koyayım o zaman. Oğlum bu klima kaçta çalışıyor ya? Dondum amına koyayım. Arkadan arkadan. Evet, şuraya bir oturalım arkadaşlar. Bundan sonra müşteri gelmiş gitmiş s*** olmaz. Şuraya geliyoruz. Polisin rutin denetleme saatlerini satıyoruz. Satın aldıktan sonra gelen kutunuzu kontrol edin. Aldım. Çünkü niye bütün illegal işleri yapıyoruz. Şimdi şöyle bir sıkıntı da oldu. Böyle virüs geliyor ya ekrana. Tıkla. Ondan sonra bitcoinleri adam böyle sırtına alıyor bitcoinleri. Böyle böyle götürüyor. O yüzden bilgisayar, evet, en önemlisi bunu aldım. İşletmeniz için sahte yorum yağsın amına koyayım. Reklamları da sildim. Adblock açık. Mesajlar. Bugün hiç polis ziyareti olmayacak. Güzel bir günle başladık. Hiç polis ziyareti olmayacaksa kriptoya giriyorum. Şimdi arkadaşlar şurada portföyüm var. Burada ne kadar bitcoin kazdığımı gösteriyor. Lan çok da karlı bir iş değil ha. Bir tanesi şöyle yapalım. 0,356 980 dolar ediyor. Bakın bir günde ne kadar para getireceğine bir bakalım. Ben bunu istediğim gibi kastırabiliyor mu lan? Başka alet var mı acaba? Kaç tane aletimiz var? Bir dakika. Oğlum 21'den sonra müşteri gelmez diyor. Saat 9. Bunlar niye hala gelmiyor peki? 1, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane makine var. 15 tane makine bir günde ne kadar geçecek? Polis hayırdır hani bugün gelmiyor. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Şimdi tamam, müşteri geldiğine göre korkulacak bir şey yok demektir. Mavi internet. Biz bir günlük yorumları okuyalım. Çok hoş bir yer. Adam 4,70 puan vermiş. Çok hoş, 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 çok hoş. Çok. Bu ne demek biliyor musun? Çikolata alabilir miyim? Tabii ki alabilirim. Tabii ki. Niye alamayasın ki yani? Bir tane çikolata siparişi verdim abi. Hemen getiriyorum be. Hani arkadaşlar böyle para aktıkça böyle ben dam kabarıyor. İştahım, müşteriler gelsin. Al abim. Şöyle bakıyorum aletlere hemen mi? Problem var mı? Yok. Beyefendi neyini beğenmediniz buranın? Kasa yok. Kasa burada amına koyayım. Kasayı niye beğenmedin ya? Lan gel, gitme gitme. Orospu çocuğu gitme. Ben bir dükkana yapabileceğim bir farklılık var mı? Ona bir bakayım ya. Burayı kapatalım. Mail. Diyor ki hackerlar diyor sizi ama biz koruduk buradan. Türk iş. Abi soğuk olur soğuk dersiniz. Sıcak olur sıcak dersiniz. Sizi s**mek lazım o zaman. Bir bok beğendiremiyoruz. Bitcoin'in fiyatı niye yükseldi? Dogecoin. Tamam arkadaşlar, bizi ilgilendirmez. Bizim böyle şeylerle işimiz yok. Biz şuradan IC.
Seni seviyorum hayat. Buraya giriyorum. Aslında burada alacak bir şeyim yok ki ya. Fatura gelmiş. Ödenir. Oğlum bu millet niye hiç para getirmiyor lan? Ne oldu şimdi? Bir sıkıntı oldu ha. Şöyle bir küçük bakayım hele lan. Hırsız mırsız gelirse götür. Alabileceğim hiçbir oyun kalmadı bu arada. Bütün oyunları aldım arkadaşlar. Yani her şeyi çocukları için. Duvar kağıtları gerek yok. Bunun gerek yok. Bilgisayarlar dolu dolu boş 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 boş. Nazar değdi lan. Oğlum ben fiyatları yüksekte mi unuttum acaba ya? LCD afiş. Afiş alacağız abi. Bunu alacaksın mesela, koyacaksın oraya. Manimonlu alacaksın. Arıları koyacaksın. Girişe koyacaksın. İnsanların ilgisini çekecek. Cyberpunk. Al abi. Revaçta olan oyunların bütün posterlerini böyle bam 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 bam. Hepsini koyuyorum. O yüzden sıkıntı yok. Baba sen para vermedin. Ben bir şey duydum zaten az önce. Sen para vermedin. Ben demek ki onu duymuşum. Bana 250 dolar takarsan ben de sana takarım. Dostlar, aba lan amına koyayım kayıt durdu sanki. Şimdi bunu buraya koyuluyor mu? Buraya koyuluyor mu? Koyuluyor. Bu ne? Cyberpunk. Cyberpunk buraya koyulabilir. Bir dakika. Şuraya şunu şuraya sıfırlayayım. Şunu alayım. Şunu da ya sikerim ha, oraya olmuyor, buraya olmuyor. Nereye oluyor? Lan içeri de koyabiliriz ya bunları. <laughs> Bütün pornocular buraya dolacak şimdi. <laughs> Eğer böyle bir şey olursa var ya çok gülerdim ha. Şuraya koyalım. Şöyle. Harika. Harika bir dükkan oldu ya. Lan yemin ederim var ya. Coştum, bir tane daha karı posterini buraya koyarsam var ya bu dükkan abaza dolacak. Buraya koyalım ama güzel görünüyor. Lan bütün karı posterlerini almışız ha. Burası amına koyayım internet kafe mi pavyon mu ben çözemem. Bak bu. <laughs> Millet yağıyor yağıyor maşallah yağıyor. Tamam bunu da şuraya koyarsam bence güzel görünebilir ha. Lan niye koymuyorum? Burada benim duvarım, orada benim duvarım. Tam şurada. Muazzam. Muazzam. Yalnız az para geliyor abi, sıkıntı var. Abla sen niye ablaya çikolata verin ya? İlgilenemiyorum abi ben şimdi, para mı basayım mesajlar.
Çiku çiku çikolata.
Hemen ablacığım sipariş. Aslında var ya ben o kendim tek başıma oynarken atıyorum iki tane sipariş, hepsinden ikişer tane sipariş verdim. Ondan sonra da biri mi istedi? Hani hiç uğraşmıyordum. Buradan veriyordum. Abla kalkma gözünün yağını yiyeyim, sana gömmem lazım bunu. 1000 dolar para veriyordu. Bir şey oldu lan. Mutlu. Haydi buyurun buyurun buyurun. Oyun oynuyorsun. Oyun oynuyorsun. Çok güzel. Bundan sonra denetimleri sıklaştırıyorum. Oyun oynuyorsun. Niye? Ya abi ben daha sana sunabileceğim bütün imkanları sunmuşum. Sen daha niye üzgünsün? Sen niye üzgünsün? Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakalım Bitcoin. Aslında biraz şöyle şuradan kazı kazan oynayalım. Bir tane daha lan. Hadi 100 dolar. Evet 100 dolar. Verdiğimizi aldık. Pek de alamadık ama bir skin kasası patlatmaz mıyız lan? Lan şuradan bir dragonlar mı? Evet evet bu güzel bir şeye benziyor. Bir tane daha açar olsun. <laughs> İnsanoğlu arkadaşlar doyumsuz. Doyumsuz. Doyumsuz olma sikerim ha.
Bir tane daha son. Vallahi sıfırlanacağım. Buradan bir şey alırsam sıfırlanacağım. Az önce al. Uy. Çok güzel. Tamam. Tamam. Evet, para yine böyle kat kat artmaya başlamış. Ben böyle para geldikçe lan oğlum şuraya da bir şey koyayım lan. Bura çok boş kaldı. Buraya da bir oyun makinesi koyarsam muazzam olacak şimdi. Ama zor. Acaba normal televizyon koyabiliyoruz mu lan izlemek için? Öyle bir şey yoktur ama. Bir tane aldım. Çok güzel. Ne oldu? Bana bir enerji içeceği gönderemem a**ına. Her istediğiniz olmayacak bu hayatta. Şimdi miningimizi yapıyoruz arkadaşlar. Dükkanımız para basıyor. Ondan sonra virüs koruması var. Adblock var. Lan kapıya bir tane de şey dikeyim. Dur dur aklıma geldi. İşçi alayım bir tane. Kapıda bodyguardımız var. Bundan sonra oyunu oynamak amacımız parayı böyle pa, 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 parayı basmak. Şunu alalım. Alet. Heh. Alet gitti zannettim alet. Şimdi ben bunu buraya koyacağım ama ben zaten ışıkları söndürmüyorum ki. Oy oğlum millet kafayı yemiş lan. 1000 dolar 1000 dolar veriyor lan. Burada ne satılıyor? Ha bu bina gelişim. Lan aslında alıp orayı komple yok yok tamam. Ben bir ses duydum az önce parayı vermeden. <laughs> Bu eleman bizim elemanımız ha. Koçum lan lan. Aferin. Aferin, böyle tetikte olacaksın. Bakayım beline. Emanetini sağlam tut. Lan öyle caz yapma, geç içeri. İçeri buz gibi zaten amına koyayım. Şimdi bu bodyguard herhalde para vermeyeni koyacak. Hırsızların anasını s**ecek. Başka da bir şey yok zaten. Ha, polis. Aman ha bak şimdiden söylüyorum, polis el kaldırma bizi sikerler. Geç geç, millet zevkten dört köşe olmuş. Geç geç geç. Akıyor akıyor. Uyumadık 2 gün uyumadık amına kodum dükkanında. Bu arada gün sonuna yaklaşmak üzereyiz. Bir kriptoya bakalım. Oy, bir bitcoin'imiz olmuş lan. 1300 3000 dolar. Bir günde 3000 dolar getirse hiç getirsin götürüsü ne kadar peki elektrik faturası? Çiko çiko çikolata verdik ona. Abi porno izleyenler için de bir şeyler yapalım ya. Pornoyu açtı an çakıyı böyle iteklesin iki tane. Evet, herkes mutlu. Bugünü mutlu bir sonla kapatıyoruz. Arkadaşlar bugün totalde ne yaptık? Çat burası. Bura zaten başlı başına bence çok iyi oldu. Bu aletlerle dolduracağım burayı ve burayı kapatacağım. Yani burası sadece mining odası olacak. Burayı açacağım bir sonraki bölümde. 1, 2, 3. Orada da bir oda var. Şuraya bir 4. Ayak altı olabilir. 4 tane masa atacağım. Zaten para masa atmak, yani iki masayı fulllemek için paramız sıkıntısız yetiyor. Şöyle bakıyorum, her şey yerli yerinde. Şuralara bakıyorum. Abi hadi bir siktir git artık. Saat daha zaman varmış. Lan lan lan! Çalış lan. Oğlum yan yan bakma sikerim ha. Nerede lan sopam? Bu piç dövebiliyor mu ben? Patronla yan yan bakılır mı lan? Ay herkes bak mutsuz mutsuz mutsuz. Bakıyorum hala mutlu. Bakıyorum hala mutsuz.
Bu adam zevki biliyor abi. Bu adam zevki biliyor. Zevki bilmek ne demek ben bilmiyorum ama bu adam nasıl mutlu olacağını biliyor. Lan oğlum internet kafe fiyatlarını ben 2x yapmıştım. Para verdi mi? Ha bu o atero. Millet herhalde o yüzden şey yapmıyor lan. Çok fazla oturamıyor. Amına koydum, şehri sömürdüm dayı. Adamın ağzı yere düştü ya. Tamam, her şey çok güzel. Gerçekten her şey planladığım gibi gitti. Ama fiyatlarda bir sonraki bölümde ufak bir ayarlama yapacağım. Milletin anası s**ildi, 130, 150, 140 dolar ödüyorlar. Az fiyatlar 2x'ti. Fiyatlar biraz daha düşük olursa eğer ki insanlar daha fazla ödeyecek. Ben insanlar daha fazla. Oğlum yoruldum lan. Harbi yoruldum ha. Neyse bir 40 dakikaları kalmış. Günün hasılatı muazzam ama ya. Arkadaşlar bu arada devren her şeyle satıyorum burayı. 500 bin dolar. Lan polis denetimi falan olmayacak değil mi? Patlatırlar ha bizi. Lan bir siktir git. Harika bir yer ya. Öyle böyle değil. Harika bir yer değil mi? <laughs> Aa ben klimaları kapatayım o zaman koyduklarım. Yanın Adana'nın sıcağında bir yanın. Aa mail gelmiş. Bakalım bugün polis denetimi var mıymış? Bakıyorum. Ya s**eceğim şimdi ciddi hackerlarına da seni de. Çık lan. Oy, 1700 dolar. Günün son müşterisi miydin? Aynen öyle. <laughs> Bunun dükkanı kapatacaktım amına koyayım, alet geldi. Şimdi gün sonu totaline bakıyorum. Biz ne kadar parayla başladık? 4000 dolar falan bir para var. 10.000 dolar cash müşterilerden kazandık. Kriptoya geliyorum. 1,1,666 4000 de buradan geldi. 22.542 lira cash paramız var arkadaşlar. Dükkanı kapatıyoruz. Kilitledik dükkanı. Mavi İnternet Kafe'nin bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Siz like atın ki ben milleti daha fazla dolandırayım. Yorum yapabilirsiniz. Ya abone olun ya. Salak mısınız? Şaka. <laughs> Takipçilerine salak dedi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki Mavi İnternet Kafe videosunda darphane gibi para basarken görüşürüz. Hoşça kalın.